Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok eğlenceli ve farklı bir etkinlik yapacağız. Ama önce videoyu izlerken evinizdeki büyükleri bence yanınıza çağırın. Çünkü yapacağımız etkinliği onlar çocukken çok severek ve eğlenerek yapıyorlardı. Neyden bahsettiğimi şimdi gösteriyorum. Kağıt bebekler. Kağıt bebekler çok eskiden gazetelerle birlikte hediye olarak verilirdi. Ama şimdi özel yollardan sahip olmamız mümkün. Bugün ben size evdeki malzemelerimizden kağıt bebekler nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle bir kartonum var. Kalın bir karton. Bu ayakkabı kutusu kartonu olabilir. Kalın kağıtlarım var. Bunları çizip sonra kartona yapıştıracağız. Sulu boyam var ama siz istediğiniz boyayla çalışabilirsiniz. Keçeli ya da kuru boya da fark etmez. Yapıştırmak ve kesmek için makasım, yapıştırıcım var. Fırçalarım ve kurşun kalemim var. Malzemeleriniz hazırsa hep birlikte başlayalım. Merhaba çocuklar. Bugün birlikte kağıt bebek yapacağız. Ve bunlara güzel kıyafetler yapıp bunları giydireceğiz. Ben ikinci bebeğim için bir karton kutu kullanacağım. Bunu kesmem gerekiyor. Bunu bebeğimi çizdikten sonra arka zemininin daha sağlam olabilmesi için hazırlayacağım. Ve arkasına yapıştıracağım. Bu parça bir bebek için yeterli. Bunu kenara koyuyorum. İlk bebeğimi çizmiştim. Bir kız. Şimdi bir de erkek çizeceğim. Birlikte başlayalım. İkinci bebeğimizin, erkek bebeğimizin çizimi hemen hemen hazır. Çizgilerimi netleştiriyorum. Ellerimizi çizdik. Ve şimdi yüzünü tamamlıyorum. Kocaman sevimli gözler. Saçlarımızı ekleyelim.
Çizimimiz hazır. Sıra boyamada. Ben bebeklerimde sulu boya kullandım. Ama siz evdeki herhangi bir boyanızı kullanabilirsiniz. Renk geçişlerine hangi boyayı kullanırsanız kullanın, dikkat etmeyi sakın unutmayın. Koyu tonlardan açık tonlara. Bu yaptığımız kağıt bebeklerle çok güzel oyunlar kurulabilir çocuklar. Farklı kostümler, farklı aksesuarlar. Videomuz bittiğinde yapacağınız kağıt bebekleri gerçekten çok merak ediyorum. Saçlarımızı da renk geçişine dikkat ederek boyuyoruz. İnce uçlu bir kontür kalemiyle yaptığımız çizgileri netleştiriyoruz. Böylelikle resmimiz çok daha canlı bir hal alıyor.
İki bebeğimiz de hazır. Şimdi sıra kıyafetlerde. Ben bu kıyafeti daha önceden hazırlamıştım. Kenarlarındaki kağıt parçalarını görüyor musunuz? Kıyafetlerimizi hazırladığımızda o ekleri ayırmayı sakın unutmayın. Yoksa yaptığımız kağıt bebeklerin üzerine yerleştirmekte birazcık zorlanabiliriz. Kıyafetlerinizin kağıt bebeklerinizin üzerine tam olmasını istiyorsanız benim yaptığım gibi ışığa doğru tutarak hafifçe o kağıt bebeğin aynısını çizmeye çalışabilirsiniz. Böylelikle kıyafetler daha rahat çizilecek. Güzel bir elbise çizelim. Bu elbiseler kuracağınız oyunlara göre farklılık gösterebilirler. Belki çok sevdiğiniz bir karakterin elbisesini yapmak istersiniz. Tamamen sizin zevkiniz. Renk geçişlerini yine hatırlatıyorum.
Burada bir sürpriz kıyafet çizdim. Kovboy kıyafeti. İstediğiniz desende, istediğiniz şekilde kıyafetler hazırlayabilirsiniz yaptığınız bebeklere.
Kenarlarını kesiyorum. Bu kıyafette de katlama paylarını görüyorsunuz. Yaptığımız tüm kıyafetlere bu paylardan bırakalım. Ve keserken onları kesmemeye dikkat edelim. Ayaklara pay eklemeyi unutmuştum. Ama keserken onu da ekledim. Böylelikle daha kolay yerleşecek erkek bebeğimizin üzerine. Güzelce katlıyoruz arkaya doğru. Ve minik bir kovboy. İşte böyle. Çok sevimli gözüküyor değil mi? Kırmızı kıyafetimiz de kurumuştu. Artık kesmeye hazır. Paylarımıza dikkat edelim. Kız bebeğimizin saçları uzundu. Ama saç ve omuzlarından makasla yerler açarak onların arasından geçiriyorum elbisemi. Hem elbiseyi de saçlar daha sağlam tutmuş oluyor. Böyle. <laughs> Artık oyuna hazırlar galiba. Ben size birkaç kıyafet fikri daha göstermek istiyorum. Hatta belki bir saç bandı. İstediğiniz aksesuarları hazırlayabilirsiniz. Şapkalar, eldivenler, farklı ayakkabılar, çanta.
Boyadığım ayakkabılarımın paylarına dikkat ederek kesiyorum. Saç bandımız hazır. Ayakkabılarımızı giydirelim. Sırada başka bir kıyafet var. Işığa tutarak yine kız bebeğimin şeklini çıkarıyorum. İkinci kıyafetimiz ve ikinci ayakkabılarımız hazır. Onları da kesip giydirmeye başlayalım. İşte bu kadar.
Evet çocuklar, ben kağıt bebeklerimi hazırladım ve onları giydirecek birkaç tane kıyafet yaptım. Şimdi siz de istediğiniz çeşitte kıyafetler hazırlayarak onları giydirebilirsiniz. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Bilfen'le evde sanatla kalın. Hoşça kalın.